Bu hastanın sanal kolonoskopisini sen yap Alya. Kadın doktor daha rahat olacak onun için.
Tamam hocam.
Bağırsak temizliği ve diyetini ayarlarsınız.
Tabii ki merak etmeyin.
Sonuçlar çıkınca da bana haber ver.
Aha, tamam hocam.
E, Orhan Bey. Merhabalar.
Aa, merhaba, merhaba. Buyurun.
Biraz zamanınız var mıydı acaba?
Aa tabii evet, estağfurullah buyurun.
Buyurun.
Odamda konuşalım. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim Vahap Bey?
Orhan Bey, merak etmeyin, gelmeden önce dersimi çalıştım. Sizin ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir doktor olduğunuzu, hoca olduğunuzu biliyorum.
Teşekkür ederim, estağfurullah.
Yo yo öylesiniz, hiç tevazuya gerek yok. Hatta bu hastane için bir şanssınız.
Peki. Teşekkür ederim. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Heh, ben de oraya geliyordum şimdi. Ee, Ateş Hekimoğlu. Sanırım sizin eski dostunuz değil mi?
Evet, doğrudur.
Evet. Kendisi biraz ilginç bir <laughs> karakter değil mi? Değişik bir yani.
Evet, e, biraz değişiktir, doğru. Siz onunla henüz tanışmadınız.
Yok hayır, henüz tanışmadık ama tabii e, Metin'i çok duyuyorum. E, açıkçası hattı zatında ben de tam bunun için gelmiştim. Yani siz eski dostsunuz diye size sormak istedim. Bu Ateş Hoca işe kaçta gelir, kaçta çıkar, kaç gün gelir, kime hesap verir?
Vahap Bey, takdir edersiniz ki ben Ateş Hoca'nın geliş gidiş saatlerini takip etmiyorum.
Tabii canım, yani ben onu kastetmemiştim.
Neyi kastettiniz?
E, o zaman size daha açık söyleyeyim ben e, söylemek istediğim şeyi.
Lütfen.
E, şimdi e, Ateş Hoca'nın departmanı zarar ediyor. Öte yandan onkoloji departmanı, yani sizin departmanınız daha çok paraya ve kaynağa ihtiyaç duyuyor. Tıbbi tanı departmanına ayrılan, nereye gittiği meçhul olan bütçe sizin departmanınıza kaydırılabilir.
Ve yani?
Yani şunu demek istiyorum ki böylelikle daha çok araştırma yapılır, daha çok hastaya bakılır, daha çok hayat kurtarılır. Bilmem anlatabildim mi?
Maalesef anlatamadınız Vahap Bey.
O zaman şöyle deneyeyim.
Vahap Bey, siz lütfen yormayın kendinizi. Bakın ben bir doktorum. Para işlerinden hiç anlamam, anlamak da istemiyorum. Bizim mesleğimizde bazı şeyler vardır ki parayla ölçülemez.
Tabii muhakkak, elbette size katılıyorum. Yani ben zaten sizin mesleğinize hayranım. Yani çok kutsal bir meslek için.
Eksik olmayın, teşekkür ederiz.
Ee, ben sadece şunu demek istemiştim size aslında. Ee, bakın Orhan Bey, siz sadece bir doktor değilsiniz. Doktor olmanın ötesinde aynı zamanda bu hastanenin yönetim kurulu üyesisiniz. Ya bir de buradan düşünmenizi rica edeceğim. Yani tamamen dışarıdan bir dost gözü olarak düşünün bunu. Olur mu?
Ee, <clears throat> bu arada öğlen müsaitseniz beraber yemek yiyebilir miyiz?
Tabii.
Teşekkür ederim. Hem böylelikle daha yakından tanımış oluruz birbirimizi. Vaktinizi aldım. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. İpek. Bu adam, bu adam feci bir adam. İnan gerçekten bu çok feci bir adam bu.
Ne oldu?
Konuşabilir miyiz dedi. Buyurun dedim.
Evet.
Efendim Hekimoğlu'nun departmanı şu kadar zarar ediyormuş da eğer onkolojiye aktarırsak böyle böyle şeyler olurmuş da.
Bir yandan da haklı, ne diyeyim?
Pardon?
Pardon diye bir şey yok. Tıbbi tanı departmanı sürekli zarar ediyor ve ben bunu biliyorum. Buna rağmen göz yumuyorum ama bu adam yummaz.
E ne olacak peki?
Bilmiyorum ne olacak. Tek bildiğim bu işin peşini bırakmayacağı öyle kolay kolay.
Bu adamın ateşi görme... Daha doğrusu ateşin bu adamı görmemesi lazım.
Kesinlikle, ama nasıl olacak o iş? Bir şekilde görüşecekler. Kafeteryada yemek yiyecekmişiz bugün zaten. Ne diyeceğim? Sen ateşte alıp gitsenize bir yere, tantuni falan yiyin mesela. Görmesin, ortalıkta görünmesin.
Gidemeyiz, götüremem.
Niye?
Beni de çağırdı Vahap Bey. Ne oldu, nereye?
Benim hemen ateşe önlük bulmam lazım. Bana hemen Hekimoğlu'nu buluyorsunuz çabuk. Tamam mı? Telefonunu açmıyor yine. Ha, bu arada onun için bir tane önlük ayarlıyorsunuz, bana getiriyorsunuz.
Ateş Hekimoğlu, Ateş Hekimoğlu poliklinikten bekleniyorsunuz.
Lütfen Leyla, beni affettiğini söyle.
Hocam, sizi çağırıyorlar.
Seni affettim.
İnan şu an çok mesudum. Beni bırakmayacağını biliyordum. Benden vazgeçmeyeceğini biliyordum.
Zaten dişlerim de ağrımıyordu.
Ateş Hekimoğlu, Ateş
Sen neden yalan söyledin?
Seni görebilmeyi umuyordum.
Hekimoğlu poliklinikten bekleniyorsunuz.
Ne yaparsak yapalım, ayrı kalamıyoruz.
Anladık, anladık.
Bizim için mutlu bir son var mı doktor?
Mutsuz da olsak hep beraber olacağız.
Ateş Hekimoğlu, Ateş Hekimoğlu poliklinikten.
Doktor.
Dur, dur. Ne yapıyorsunuz? Niye bağırıyorsun? Elini alıp bağırarak geçseydin kızım.
Ama İpek Hanım siz bana Ateş Hoca'yı çağırın deyince...
İyi de ben size anons edin dedim mi? Demedim. Kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Hey Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.